Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjiler bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda var olan maddi ya da manevi fark etmeksizin hangi durumlara, hangi sorunlara veda edeceksiniz. Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili boğalar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Büyücü kartı, değnek beşlisi ve tılsım üçlüsü. Sevgili boğalar, üçlü vadelerden bu yana, beşli vadelerden bu yana çalıştığınız yerde ya da üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili çalışma arkadaşlarınız olabilir, iş ortaklarınız olabilir veya bir proje üzerinde çalışıyorsanız ekip arkadaşlarınızla da olabilir. Son 5 gün ya da 5 haftalık süreç daha baskın arkadaşlar. İletişim problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Fikir ayrılıklarından kaynaklı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu dönemde yaşadığınız bu sorunla ilgili artık büyücü kart ile beraber kontrolü ele alacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız ki aynı zamanda kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi gösterebilecek fırsatlar da elde edeceksiniz. Burada bir kısmınız için uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bir kısmınız tabiri caizse bir bertaraf edilme durumuyla karşı karşıya kalıyor olabilir. Bir ya da birileri emeklerinizin önüne duvar örmeye çalışıyor olabilir. Siz burada büyük bir uyanışla harekete geçeceğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız sevgili boğa burçları. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Şöyle kartları da yaklaştırayım, siz de net bir şekilde görebilin. Evet, bolluk bereket akıyor sevgili boğa burçları. Burada çok güzel bir niyetinizin, bir dileğinizin gerçekleşmesi var. Şu anda özellikle son 9 günlük süreçten bu yana uykularınızı kaçıran, olacak mı, olmayacak mı, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye kaygılandığınız, endişelendiğiniz bir durumla ilgili Çok güzel bir dileğinizin, muradınızın gerçekleşmesi var. Burada bir hak edişinizin elinize geçmesi. Bu bir toplu para olabileceği gibi beklediğiniz bir terfi, bir yükselme durumu da olabilir. Şimdi İmparatoriçe kartı Venüs etkili bir karttır ki Venüs zaten sizin yönetici gezegeniniz. Venüs bizim değer yargılarımızı, özdeğer duygumuzu, bir de parayla ilgili durumu da temsil eder. Burada özellikle de videoya denk geldiğiniz andan itibaren üçlü vadelerde daha çok 3 hafta baskın olmakla beraber 3 aylık süreçte olabilir. Elinize geçecek beklemediğiniz ya da beklediğiniz arkadaşlar çok güzel nasipler, kısmetler var. Yani burada inanılmaz bir akış enerjisi var. Paranız 1000 olacak. Burada bereketlenme enerjisi çok baskın sevgili boğalar. Ve bir de şunu söylemek istiyorum ki olmaz dediğiniz bir dileğiniz gerçekleşecek. Büyük bir şaşkınlık yaşayacağınız ve aynı zamanda sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir durum var burada. Kupa Kralı, Kılıç Beşlisi. 5 rakamı tarotta kaostur arkadaşlar. 5 vadelerden bu yana Akrep, yengeç, balık ama daha çok Akrep burcu baskın olmakla beraber bir kişiyle duygusal bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Yani bu kişi her ne kadar sürekli aynı hatalarını tekrarlıyor olsa da ve siz bir şeyleri sürekli düzeltmeye, toparlamaya çalışıyor olsanız da, buna dair direnç gösteriyor olsanız da bu dönemde artık bir kişiye karşı sabrınız tükenecek. Akrep burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili sevgili boğalar. Şimdi bu kişiye artık diyeceksiniz ki ya sorumluluk bilincine var ya da bir şeyler tamamen bitsin. Çünkü sürekli toparlayan, sürekli direnen taraf, düzeltmeye çalışan taraf, toparlamaya çalışan taraf siz olmuşsunuz. Ve burada artık bir şeylerden yoruldum dediğiniz bir etki var. Kendi sağlıklı sınırınızı çizeceksiniz arkadaşlar. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Siz o sağlıklı sınırı çizdiğiniz anda, siz şartlarınızı, koşullarınızı sunduğunuz anda ki karşı taraf sizin ne kadar ciddi olduğunu anladığında atacağı adımlar içerisinde olacak. Taviz vermeyeceksiniz, tolere etmeyeceksiniz ki geçmişte de çok fazla tolere ettiğiniz, çok fazla taviz verdiğiniz durumlarda olmuş. Bir diğer etki güneş kartı üzerine bir kart çekeceğim. Kupa üçlüsü. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bolca vakit geçireceğiniz, mutluluğu, huzuru, başarıyı, yani burada arkadaşlar maddi manevi çok güzel bir akış enerjisi var. Yeni insanlar, yeni çevre, sevdiklerinizle vakit geçirmek, kendinizi manevi anlamda, mental anlamda çok güçlü hissetmek, yaşam enerjinizin yükselmesi, çok güzel etkiler var burada. Özellikle de su etkili sevgili boğa burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz Akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Bir kısmınız için inanılmaz derecede bir para akışı enerjisi var. Çok güzel yatırımlar yapabilirsiniz. Büyük bir borcu kapatabilirsiniz. Elinize geçecek olan çok güzel nasipler var, kısmetler var. Evet, araba kartı, artık önünüz açılıyor. Yolunuz açılıyor arkadaşlar. İradeniz net olarak ortaya koyacaksınız. Kararlılığınızı herkes artık görecek. Burada özellikle yer değişikliği, taşınma, işinizi büyütme, kariyerinizde bir değişim enerjisine gidebilirsiniz. Eğitim hayatınızla ilgili dörtlü vadelerden bu yana atmak istediğiniz bir adımla ilgili artık harekete geçebilirsiniz. Geleceğe odaklandığınız artık şunu söylemek istiyorum sevgili boğalar. Burada değnek üçlüsü ve değnek altılısıyla beraber kariyer hayatınızda, eğitim hayatınızda inanılmaz bir yükseliş enerjisine geçeceksiniz. Tabularınızı yıktığınız, sizi durduran, sizi kaygılandıran, sizi endişelendiren düşüncelerden, vesveselerden özgürleştiğiniz, kararlılığınızı net olarak ortaya koyduğunuz bir süreç içerisinde olacaksınız ki bunun etkisi 9 Eylül'e kadar devam edecek. Altılı vadelerden bu yana resmi bir kurumdan beklediğiniz bir haber, bir sonuç sonunda geliyor. Gelecek olan haber, sonuç, evrak hem size bir zafer getirecek hem de büyük bir dileğinizin, büyük bir muradınızın gerçekleşmesi olacak. Burada bir yer değişikliği, bir taşınma, sıfırdan başlamak, artık hayallerinizi yavaş yavaş gerçekleştirme enerjisi var. Şimdi Aslan Adam kartı bize şunu söyler. Bakış açını değiştir. Sana hizmet etmeyen, sana fayda sağlamayan alışkanlıklarından özgürleş. Seni durduran konfor alanından çık. Buradaki konfor alanından kastettiğim şey şudur arkadaşlar. Şimdi tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Yeri geldiğinde risk almayı bil. Cesaret etmeyi bil. Şimdi boğa burçları kolay kolay konfor alanından çıkmak istemezler arkadaşlar. Yaş tahtaya basmak istemezler. Bu yüzden de garantici bir enerjiyle ilerlerler ama zaman zaman bu yönlerinden dolayı fırsatları kaybedebilirler. Tabii ki de burada iyi bir düşünme, iyi bir analiz etme neticesinde atmanız gereken adımları atmanız gerekiyor sevgili boğa burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.